Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezgi Oran. Bugün itibariyle Dortmund Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim artık. Bir saat öğren önce kesin kaydımı da aldım üniversiteden. Bu yolculuk nasıl başladı, neler yaptım, nasıl bu noktaya geldim? Açıkçası o kadar mutluydum ki bugün ne yapmalıyım diye düşündüm ve hani benim gibi burada Almanya'da yüksek lisansını tamamlamak isteyen insanlara bir nebze de olsa yol gösterebilirsem diye bu videoyu çekmek istedim. E, sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Çok kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. E, buraya gelmemde, e, bu noktaya gelmemde başta ailem, e, sonra bana inanan, destek olan arkadaşlarım ve abim, Eren abi ve Derya ablaya e, sonsuz teşekkürlerimi bildirmek istiyorum ayrıca. Onlar da bu videoyu seyrederlerse eminim çok duygulanacaklardır. E, ancak profesyonel anlamda bana destek olan e, birileri var ki onlara sonsuz Murat Bey ve Özlem Hanım, Dede Doç ailesine, onlara sonsuz sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. E, bugün burada olduysam inanın sizin sayenizde, bunu çok iyi biliyorum. E, çünkü burası o kadar e, arkadaşlar e, yapabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz ama e, inanın ne kadar okusanız da, hani ben de çok okuyan, çok araştıran biriyim. İnternetten olsun, YouTube zaten hani artık derya deniz, her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz. Ama öyle bir gerçek var ki e, sizin belli bir noktada profesyonel destek almanız gerekiyor. Ben de bu sürece başladığımda hani şeydim, ya evet, evet Ezgi, yani hani bir profesyonel destek almalısın. Yani sen her şeyi araştırdın, okey, kendin yapabilecek bir noktadasın ama hani küçük ayrıntıları kaçırdığınızda siz geriye gidiyorsunuz ya, onu gösterecek sabrım yoktu açıkçası benim. Ya da hani olumsuzluğu alacak sabrım yoktu. Çünkü çok istediğim bir şeydi. Ee, ben de böyle bir, birkaç yer e, araştırmaya başladım. Tahmin edersiniz ki hani görüşmeler planlamaya başladım. O noktada işte şu kadar saat, şu kadar dakika, şu kadar <laughs> konuşabiliyoruz, kendiniz anlatabiliyorsunuz, şu kadar para falan. Ya zaten açıkçası çok güven, güveni olan da biri insan da değilim ve çok titizimdir yani yaptığım işte de. Şey yapamıyordum yani, hani o kadarcık hani çok cüzi tutarlar istiyorlardı ama hani daha bismillah başa böyle bir parayla başlayınca çok geri adım atıyordum. Sonra işte e, tesadüfen mi desem e, araştırmalarım sonucu e, Dededoç'tan Murat Bey'le e, telefonda görüştüm. İlk görüşmemden son görüşmeme kadar herhangi bir ücret e, vermem, vermeden e, sanki neredeyse bütün süreci e, <laughs> sağ olsun ve hiçbir karşılık beklemeden e, manevi bir şekilde destek olmaya çalıştı. Çünkü karşıdaki insanın okumak istediğini ve ne kadar bu, bu, bunu, e, bunu istediğini gördü.
Ve buna saygı gösterdi ve ben de bunu telefonda dahi olsa görüş, tüm yaptığımız görüşmelerde aldım. Dolayısıyla öyle bir noktaya geldim ki ben dedim ki ya Murat Bey lütfen hani siz dolusunuz, <laughs> yoğunsunuz ama lütfen ya beni alın ya da hani yani ben sizsiz yapamayacağıma inanıyorum noktasına geldim. E, o süreçten şu an e, kayıt olma sürecindeyim. E, inandık, başardık ama dediğim gibi profesyonel ellerden destek almak çok önemli arkadaşlar. E, biz Özlem Hanım'la e, yaptığımız e, süreci hatırlıyoruz. Yani Murat Bey ve Özlem Hanım bana destek oldular deutschedu ailesinden. E, konsolosluk görüşmesine gitmeden ben zaten iki saatlik bir konsolosluk görüşmesine gitmiştim ve bana çıkabilecek tüm soru alternatifleriyle ilgili çalışmıştık. Ee, böyle, böyle bir şey alıyorsunuz. Bir de sizin heyecanınızı, stresinizi alıyor. Karşınıza çıkacak önlem, ya sorunlara karşı ne yapmanız gerektiğini e, size söylüyor. Dosyalarınızı ben hazırlamıştım ama ne kadar titiz ve düzenli de olsam benimkinin üstüne iki tane koyup şöyle bir güzel bir dosya hazırlıyor, hazırladık yani. Hazırladılar sağ olsun. Yani hep birlikte mükemmel bir sonuç ortaya çıktı. Ama bunu yaparken Almanya'ya gelme aşaması, Almanya'ya geldikten sonraki aşama, konsolosluk görüşmesi aşaması, okul aşaması, okula göndereceğin prosedür aşaması, okuldaki bekleme aşaması her zaman yanınızdalar. Yani o kadar da güzel bir güç alıyorsunuz ki. Diyorsunuz ki ben evet yapabilirim ve yalnız değilim. Bu da çok önemli. Yani kendiniz bunları yapabilir misiniz soru işareti kendinize güveninize bağlı ama kendiniz yapsanız dahi hani maddi manevi yanınızda olan bir birileri daha var. Hani herhangi bir sorun olduğu zaman ya şöyle oldu ne yapmalıyım hemen hemen. Yani ben o kadar yoğunluğun arasında bir kez bile telefonuma geç baktığını şahit olmadım. Aynı gün içerisinde hemen geri dönüş sağladılar. O yüzden hani buraya gelmemdeki e, <laughs> umarım okulu bitireceğim günler de gelecek ve o gün de yeniden e, sizlerle e, görüşüyor olacağım. Her zaman görüşmek isterim zaten. E, biliyorum ki ileride iyi bir yerlere geldiğimde arkamdaki yapı taşları sizlersiniz. O yüzden emeklerinize, yüreklerinize, bilginize e, sağlık. Yani arkadaşlar kesinlikle bir destek alın e, bu süreçte. Profesyonel bir destek alın. Özellikle Murat Bey'den <laughs> ve Özlem Hanım'dan kesinlikle destek alın. deutschedu ailesinden. Çok heyecanlıyım, çok umutluyum, çok mutluyum. E, bu mutluluğumu hem sizlerle paylaşmak hem de sizlere bir nebze de olsam bir umut olabilecekse ne mutlu bana e, demek istiyorum. E, öyle deutschedu ailesine sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle yolum kesişti diyorum. Okumak isteyen, Almanya'da yüksek lisans yapmak isteyen herkese tek tavsiyem şu: kendinize inanın ve doğru kişilerle, doğru yerde olun. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar.